Nako İpliklerinden herkese merhaba. on dört Şubat Sevgililer Günü için üç bölümden oluşan projemizin ilk bölümü olan erkek beresinin yapımını izleyeceksiniz birazdan. Önden biraz bir bilgi vermem gerekirse dikişsiz ördüğümüz, hiçbir tekniği olmayan aslında çok basit bir bere ördük. Hem de kişiselleştirebileceğiniz. Haydi başlayalım.
Evet, birinci bölüme başlıyoruz. Birinci bölümde ne yapıyoruz? Bir erkek beresi yapıyoruz. Bu erkek beresini hangi iplerle yapıyoruz? Hercai ana zeminimiz, Bonbon Chunky ise dekorasyonunda kullanacağımız sürprizli şeyler için diyebilirim. Şimdi Hercai ile ilgili bilgi vermem gerekirse çok hafif bir ip, öncelikle kalın şişle de örebileceğiniz hafif bir ip. yüz gram ağırlığında, yüz elli altı metre uzunluğunda, beş numara tığ, altı yedi numara şişle örülmeyi önermiş markamız. Bir de patentli bir ürün olduğunu belirtmek isterim. Çünkü başka kalınlıklar, aynı kalınlıklardaki başka iplere göre çok daha hafif. Bonbon Chunky ile dediğim gibi sadece dekorasyonunu yapacağız. Uygun olsun diye ben kahverengi bir rengi seçtim. Bu da yüz gramı yüz otuz beş metreye tekabül ediyor. Ee, verdiği şiş numaraları da altı buçuk, yedi ve beş numarada tığ olarak verilmiş. Hadi başlayalım. Şöyle bunu kenara alıyorum. Şu kadar uzunlukta düğüm atıyorum. İlmek atacağım çünkü. Bu arada ha, şeyle ilgili bilgi vermedim. Ben misina kullanıyorum. Yani e, tek parça öreceğiz bu şapkayı. E, şey dikiş olmayacak. O yüzden yirmi santim misina uzunluğu olan yedi numara şiş kullanıyorum. Düğümümü atmıştım. Şöyle yapalım. Şu tarafa alayım onu. Şimdi burada altmış tane ilmek atıyoruz. altmış tane ilmeği attık. Şimdi şuraya ufak bir düğüm atacağım. Şöyle fazlalık olan ipi keseceğim. Çünkü takılmasını istemiyorum. Şimdi ilmeği böyle atmıştık. Şimdi yuvarlak öreceğimiz için şöyle ben bu tarafa alıyorum. Çeviriyorum. Örerken en yuvarlak şişte örerken en önemli şey attığımız ilmeklerin hepsinin birbirine bakıyor olması lazım. Ve birleştirmek için ben şöyle bir şey yapıyorum. Bir sürü tekniği var. Bunu çıkarıyorum. Bunu da çıkarıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim. Daha böyle sağlam oluyor. Ve bir tane ilmek ayracına ihtiyacımız var.
Yerimizi bilmek için ama ona da gerek kalmayabilir. Kuyruğu da örnek alabilirsiniz. Şimdi ilmek ayracımı taktım. Şöyle iki düz, iki ters şeklinde bu şekilde toplam on sıra örüyoruz. on sıradan sonra devam edeceğiz. Evet, şu an, e, onuncu sıradayım. Yani on sıra iki ters iki düz lastiğimi ördüm. onuncu sıramı bitiriyorum. Ayracımı koydum. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Ah, ayracı elime geldi. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Dümdüz istediğimiz uzunluğa kadar örüyoruz. Şimdi ben bir sıra öreceğim. Düz örgü şeklinde sürekli bu şekilde örüyoruz. Hiçbir işlem uygulamıyoruz. Şimdi ilmek ayracının olduğu yere kadar bir öreyim. Dediğim gibi hiç, e, ben kesme işlemi yapmadım. Ama siz kesme işlemi de yapabilirsiniz yukarı çıktıkça. Şimdi size santim ölçüsü vereceğim. Ayracımın oraya kadar geldim. Ayracı çıkarayım, kenara koyayım. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle metremi alıyorum. Lastikten itibaren boyu yirmi santim. Yani lastikle beraber yirmi santim. Lastikten sonrası on sekiz santim. Yani bu ortalama, e, ölçtüm ben. Bir kafanıza uygun bir şekilde oluyor. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunu buradan iplik, ipliği keseceğim. Buradan iğneyle dikeceğim. Bu arada yani ben aslında en basit şekliyle size gösteriyorum. Daha böyle detaylı bereler elbette yapabilirsiniz. Ama böyle çabuk, daha böyle e, hediyelik olacağı için belki kısıtlı zamanınız olabilir. Böyle bu şekilde örüp çıkabileceğiniz bir bere. Şimdi ipi kesiyorum. Şöyle kenara alayım. İğnem. Şöyle iğne geçiricim var benim. Ne kadar büyük olsa da delikleri artık bazen iğne geçirmekte zorlandığım için sürekli bu aparatı kullanıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? İplik bu tarafta. Şöyle çıkmasın diye hafif şunu bollaştırayım. Bütün ilmekleri iğnemize geçiriyoruz. Bu şekilde. Böyle geçiriyoruz. Şöyle çekeyim biraz. Evet, son ilmeği de geçiriyorum ve şişimi çıkarıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle ipi çekiyorum ve burayı büzüyorum. Sonra şöyle biraz daha sıkayım. Şöyle şu taraftan içeri doğru batacağım. Oradan da biraz çekeceğim. İpi çevirdim ve yine sıkıştırıyorum.
Sonra şurayı şöyle dikiyorum, düğüm atıyorum aslında. Evet. Bakalım. Gördüğünüz gibi tamamen kapadık. Bir iki kere daha dikeyim. Yani düğüm atayım. Evet. İpi de şuradan yürüteyim. Ve kestim. Şimdi baktığımız zaman hiçbir dikiş izi olmayan bir erkek beresi elde ettik. Ee, normalde pompon da koyabiliriz ama ben erkek beresi olduğu için pompon koymayacağım. Onun dışında farklı bir chunky ile, bonbon chunky ile, kahverengi ile farklı bir dekorasyon yapacağız. Ama şu ipten bir kurtulalım önce. Tığ alıyorum. Şurası benim başlangıç yerimdi. Bunu buradan alıyorum. Bunu da buradan alıyorum ve içinden geçiriyorum. Sonra bu tarafa değil de bu tarafa doğru şurada bir düğüm atıyorum ve ipi yürütüyorum. Yani aslında saklıyorum. Şöyle. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi baktığımız zaman gayet basit bir bere oldu. Şimdi işin en güzel tarafına geçeceğiz. Süsleme, dekorasyon bölümü. Oraya geçince görüşürüz.
Evet, beremizi ördük. Şimdi ne yapacağız? İşin zevkli kısmı olan üzerini süslemeye, dekorasyon bölümüne geleceğiz. Ben burada ne yapacağım? Ee, gördüğünüz ilmekleri bir kaneviçe bezi ya da etamin kumaşı olarak gibi kullanarak üzerine işleme yapacağım. Ne işleyeceğiz? Harf işleyeceğiz. Hangi harfi işleyeceğiz derseniz ben S harfini tercih ediyorum. Çünkü bunu eşimin, eşimin kafasına takmayı düşünüyorum. Bir şekilde Sevgililer Günü hediyesi için böyle bir anlaşma imzaladık onunla. Bakalım takacak mı? Orası da malum. Şimdi e, şununla ilgili bir detay vermem gerekiyor. Normalde e, model, şu, şu tarz modeller de var. Yani harfiyle ya da şekli deseniyle birlikte örülen modeller de var. Ama videonun başında da söylediğim gibi en basite kaçmak için böyle çabuk çabuk olsun diye bu şekilde bir şey yaptık. Şimdi ben şöyle bir not almıştım.
Not almıştım derken çizmiştim. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane kutucuk. bir, iki, üç, dört tane kutucuk burada. bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuk da burada var. Şimdi buradaki şablona göre ben buraya bunu işleyeceğim. Nasıl işleyeceğim? Bakalım göreceğiz. Şimdi biraz kamerayı da yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle. Şöyle biraz ortalayalım. Şimdi gördüğünüz gibi, hatta iğnemi de alayım. Şurada ilmeklerimiz var. Şurada gösterebiliyor muyum? Evet. Şunlar. Bu ilmeklerimiz var. Bu ilmeklerimize işlemesini yapacağız. Şimdi şöyle biraz daha düzelteyim. Evet. İpimi kesmiştim. Ah, bonbon çanki ile yapıyoruz. Unutmuşum. E, desenini bonbon çanki ile yapıyoruz. Şöyle aparatım vardı. İp geçirme. Çünkü hiç sevmiyorum. Çünkü beceremiyorum iplik geçirmeyi iğneye. Şöyle taktım. Şuradan da geçirdim onu. Hop. Şöyle de alalım. Şimdi örgümüzün şurası arkası. Arkası, arkasını ayarladım. Bu arada şimdi şablonu yaparken eğer tepeden başlayan bir örgü örmüş olsaydık şablonun üst tarafından başlayacaktım. Ama biz misinalı şişle ördüğümüz için ve alttan başladığımız için V'lerimiz bizim bu şekilde bakıyor. O yüzden en alt sıradan başlayacağız. Yani ilk etapta bir, iki, üç, dört tane kutucuğu yapacağız. Şöyle kenara alayım. Ortası burasıydı. Bakıyorum şimdi. bir, iki. iki sıra, yani iki ilmek mesafe bırakıyorum. Şöyle ortasına öncelikle şuraya bir geliyorum. Bakın şuraya. İpi çekiyorum. Şöyle birazcık da şu kadar gibi bir kuyruk bırakıyorum. Sonra bir tane atlıyorum. Onun üzerindekinden hem sağ V'yi hem sol V'yi alarak şöyle çekiyorum ipimi.
Şöyle birazcık da alttan. Sonra ne yapıyorum? Bunu alıyorum aşağıya, giriş yaptığım yere batırıyorum.
Şimdi devam ediyorum. Giriş yaptığım yere batırmıştım. Şimdi diğer tarafı yapmak için, yani şablonuma göre buraya yaptım. Burayı yapmak için bu tarafa doğru ilerliyorum. Bu, bu, bu yönden bu yöne doğru. Yanındaki ilmeğin ucuna batıyorum. Sonra şuraya değil ama bir üstündeki V'ye sağ ve sol bacaklarına batıp ipliğimi çekiyorum. Çok çekmenizi önermiyorum. Şöyle bunu da buradan çekelim. Gördüğünüz gibi şurayı devam ettik. Sonra yanındakine geçiyorum. Bakıyorum ne tarafta. Şurada. Şuraya değil ama bir, yani kapatacak ilmeğe değil, onun bir üzerindekine iğnemi geçirip çekiyorum. Burada yapmanız gereken, e, dikkat etmeniz gereken nokta ipi çok çekmemeniz ve şöyle bir öneride bulunabilirim. Hercai aslında kalın bir ip baktığımız zaman şöyle kalın bir ip ama Bonbon Chunky daha dokulu bir ip baktığımız zaman daha dolu dolu bir ip. O yüzden yani bir tık kalın bir iple bu işlemeleri yaparsanız ilmekler daha kolay, daha göze batarak duracaktır. Şöyle bunu da çekelim. Şöyle. Şimdi kaç oldu? dört oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Bakıyoruz bakın. Tam böyle şu ve şunun altına giriyorum. Yani birleştiği noktaya giriyorum. Şöyle. Sonra bir üsttekine sağ ilmekten ve sol ilmeğin bacağından alıp çekiyorum. Şöyle. Sonra geri dönüyorum. İğneyi çıkardım. İkisinin arasına batırıyorum. Kaneviçe ya da etamin işler gibi arasında bir fark var mı bilmiyorum. Bilenler olursa e, bilgilendirebilirler. Çok mutlu olurum. E, şimdi ne yaptık? bir, iki, üç, dört tane yaptık. Bakalım şablonumuza. bir, iki, üç, dört tane yaptık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yukarı çıkmamız gerekiyor. Yukarı çıkarken de sağ tarafta bir fazlalık var. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş tane yapacağız. Şimdi yukarı çıkarken
Kafamız karışmasın diye buradan da çıkabilirsiniz. Bakın aslında şuradan hani bir ilmekmiş gibi düşün. Ama ben kafa karışmaması adına en başa dönüyorum. Şuraya. Buna değil, şuna batırıyorum ve çekiyorum. Sonra şuraya getiriyorum. Çıktığım noktaya tekrar batırıp geliyorum. Sonra yandakine bu şekilde bütün şablonumuza uygun olan ilmeklerle, yani şablonumuz ne diyorsa ona göre devam ediyoruz. Bu arada şablonların e, şemalarını zaten sizlerle paylaşıyor olacağız. Şöyle bunu da yapalım. Hop. Şöyle. Bakın. Sanki hepsi birlikte örülmüş gibi gözüküyor. Hadi bunu da yapalım. Dediğim gibi basit bir bere. Son dakika beresi de diyebiliriz aslında. Hop, şöyle. Bunu da buraya. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi biraz daha kameramı şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım. Bir şey göstereceğim. Şu hani bahsetmiştim ya, şurada bir fazlalık var. O fazlalığı da göstereceğim size. Şöyle şuraya batıyoruz. Kuyruk geldi. Şimdi buraya değil, bir üsttekine batıyoruz. Şöyle altta iğneyi çıkardığımız yere de tekrar batırıyoruz. Oldu. Burası boş kaldı. Sonra ne yapıyoruz? Yukarı doğru ilerliyoruz. Aynı demin yaptığımız gibi. Bir üstteki, bu sefer yukarıda ne var? Bununla beraber bir, iki, üç, dört, beş tane var. Şimdi devam edelim bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi ilerledim biraz. Şimdi bu tarafa, normalde hep bu tarafa gittik. Şimdi bu tarafa gitmeyi gösteriyorum. Şablonuma göre S harfinin üst tarafında sadece dört tane var. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. Daha da büyük çalışabilirsiniz. Yani harfi daha büyük iki ilmek arası yapabilirsiniz. Ben çok böyle büyük olsun istemedim açıkçası. Şöyle bakalım. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bunu bir kapatalım. Ne yapıyoruz? Şuradan önce bir geçireyim. Şuradan da bir geçirelim. <clears throat> Ve ipi içinden iki kere geçirerek düğüm atacağım. Şöyle. Çok çekmeyeyim. Evet. Sonra şuradan yürütelim onu. Sağlam olsun. Ve kesiyorum. Sonra başlangıç yerime bakıyorum. Hiçbir problem yok. Sağlam. Çünkü üzerinden işlemiştim. Sonra şöyle bir bakıyorum. Gözümü rahatsız eden herhangi bir şey var mı diye mesela. Şöyle bakıyorum. Hayır, gayet güzel gözüküyor.
Evet, on dört Şubat projemizin sonuna geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Nedenini soracak olursanız, sevdiğimiz birine kendi el emeğimizle yaptığımız bir şeyi hediye etmek bence dünyanın en güzel şeyi. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.